Fatih Ürek'in ruhu zaten bu evden hiç çıkmıyor ki. Ve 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 Afrodit ve büyük aşkı Murat Taşdemir'in ruhu, ruh ikizleri de bu evde.
Gelme diyorum. Kaç sefer gelme dedim sana değil mi üzerime?
Başlıyoruz. Bu kız çok asabi, bu kız felaket asabi. Kendinden başka kimseyi sevmiyor sanki.
Konuşma benimle, konuşma.
Ve ev ahalisi, onlardan da kimse sıfır iki Ebru'yu sevmiyor. Devamlı harp halindeler.
Odada da horluyorsun.
Yalaka, yalaka, zurnanın son deliği.
Kimse Ebru'yu sevmiyor ama kendini Ebru gibi hisseden biri var evde. Ağlak kız Gaye.
Ben seni seviyorum, Mustafa seni seviyor.
Ne gerek yok.
Alkan seni seviyor.
Bu kızın dünyaya geliş gayesi ağlamak üzerine sanki. Gaye sürekli ağlıyor, sürekli ağlıyor. Bu alemde bir Deniz Zeki var böyle hıçkıra hıçkıra ağlayan, bir de yaşam gayesi ağlamak olan Gaye.
Bana özlüyor gibi hissediyorum. Sevilmediğimi hissediyorum ya.
Sarı Aynur evde ezeli rakibesi sıfır iki Ebru'yu dansöz etmeye kararlı. Serdar Ortaç'ın binlerce dansözü var. Sarı Aynur'un bir tane dansözü var. O da sıfır iki Ebru.
Binlerce dansöz var.
Binlerce dansöz var.
Çık şu masanın üstüne derim, oyna derim.
Binlerce dansöz var.
Memati, onun da ruhu buralarda.
Ne söyleyeceksin? Hayat hikayeni anlat.
Fazla aramaya gerek yok. Saçları kısa olsa Memati'nin kopyası. Acıların değil, açıların oğlu Mustafa. Lafları Memati'den bile gaddar valla.
Onun ellerini kırarım.
Bu sana son ihtar.
Onun ellerini kırarım.
Ben anlamam.
Herkesin ruhu girdi çıktı bu eve. Fatih Ürek'in ruhu bir türlü çıkamadı. Bu kez Mustafa Şahika Ebru ile paylaştı. Hadi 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 ruhunu. Düet yaptılar resmen.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 öyle.
Ve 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 şimdi dikkat. Meğer bu evin içinde aylardır Afrodit ve büyük aşkı yaşıyormuş da bizim haberimiz yokmuş.
Açtın değil mi?
Kaldır kaldır, ne açması, kapattım da.
Al tak şimdi gözlüğünü işte.
Banu Alkan taş kafa diyordu Murat'ına. Biz de Mustafa'ya taş kafa lakabını uygun gördük bu hafta. Taş kafa Mustafa üzüyor güzel Özlem'i. Murat Taşdemir'in Banu Hanım'ı üzmesi gibi.
Gelme diyorum. Kaç sefer gelme dedim sana değil mi üzerime?
Ha? Tamam istiyorum.
O tepsiyi senin kafana bir geçiririm ben, görürsün kahvaltıyı.
Vur burnuma vur.
Vurabilir miyim?
Burnuma vur.
Ben sendeyim ki. Bende duygu var, sende yok mu?
Ama acıyoruz bir yandan çünkü kırılıyor Özlem. Tıpkı Banu Alkan gibi içine atıyor gözyaşlarını büyük aşkı uğruna.
Saçma sapan bir şey söylüyorsun.
Başka bir şeyle ilgili bir şey söyledim ben.
Bunlar şimdi bir yerlere...
İnşallah şöyle bir yerine bir batsa da senin.
Neler diyorsun?
Hayat geçer mi senle böyle ya?
Ayrıntılar benim için çok önemli.
Ya ya.